Şimdi merhaba, bugün sizlerle birlikte koridor oynayacağız. Açı, ee, az önce arkadaşlar mangal oynamıştık. Bir de size ilk başta girerken az önce ben koronavirüsten bahsetmiştim. O aslında hiç korkulacak bir şey yok. Yaz saatinde inşallah geçer. Şu şekilde e, koronavirüs İstanbul'da da e, birazcık yayılmaya başlamış arkadaşlar.
Türkiye'ye, Türkiye'de.
Türkiye yani, evet işte, ama Türkiye zaten her şeyi kapsamıyor mu?
Yani dünyada bir ülke.
Ha aynen, Türkiye'de e, birazcık yayılmaya başlamış diye duyuluyor değil mi?
Evet.
Ama o da inşallah yaz saatine geçer. Bir de şu anda arkadaşlar yani İstanbul'dayız, İngiliz falan değiliz yani, biz öyle zannediyorsanız.
Ne değiliz?
İngiliz falan değiliz yani, biz öyle zan- hani koronavirüs dedik ya az önce, belki öyle zannediyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz şu anda İstanbul'dayız yani, turist falan da değiliz.
Hey, yurt dışında olduğu için yani Avrupa'da olduğu için Avrupa'dan taşıyıcı olarak.
Evet hani koronavirüs dedim ya, şey yapmasınlar diye. Bir de şu anda arkadaşlar on üç Mart iki bin yirmi tarihindeyiz değil mi? Doğru diyorum. on iki Mart dündü.
Doğru.
Bir de arkadaşlar on iki Mart'ta Mehmet Akif Ersoy'un yazıldığı e, İstiklal Marşı kabul edilmiş.
İstiklal Marşı.
Biz de şimdi bugün koridor oynayacağız.
Tamam.
E, birazcık zihnimizi açıyoruz yani o koronavirüsleri falan şey yapmak için. Hemen bakın göstereyim.
Evet.
Plastik aldık yani. Şöyle ben koyacağım kutuma. Şöyle.
Aha. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bakınız. Şöyle değil mi?
Evet.
Ben kırmızı olacağım.
Tamam.
Şöyle.
O zaman yana çevireceğim görebilmek.
Evet.
Bu niye böyle? Ha, böyle olması lazım. Tamam. Tamam.
Anne ben sana beyaz taş veririm. Bir tane veremem.
Her zamanki gibi.
Çünkü bir tanesi zaten.
Kayıp mı?
Hayır. Bak bir tanesi fazlalık.
Hmm, tamam.
Evet ben de fazlalığını.
Onu bu şekilde diziyoruz, değil mi?
Sen de bunu alacaksın beyaz olduğundan.
Tamam.
Ben de kırmızı alacağım. Arkadaşlar yine bir, bir el oynayacağız.
Ben bu oyunu çok seviyorum.
Evet annem kazanacak bence bunda. Ben az önce mangalada kazandım da bilmiyorum yani.
Yo, niye geçen sen kazandın? Hayır hayır sen kazanıyorsun. Geç, dün akşam mıydı beni yendin? Değil mi sen beni yendin?
<laughs> Evet.
Hem de her oynayışımızda.
Öyle de.
Nerede? Ha.
Orada.
Tamam.
Arkadaşlar şu şekilde biz nasıl ortaya koyacağız bakınız. Ee, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yani buraya koyacağız. Rakibim de benim karşıma koyuyor. Arkadaşlar gözünü kapa.
Tamam kapadım.
Hangisi?
Bu.
Kırmızı. O yüzden de ilk önce ben başlıyorum.
Tamam.
Lütfen artık benim yaptığım şeyleri yapma.
Tamam, şimdi ben o zaman değişiklik yapayım. Seher'i kapatmaya çalışacağım.
Arkadaşlar bir de şu şekilde er, e, rakibim bana bir engel koydu, ben üstüne atlayamıyorum.
Evet, atlayalım.
Bir de çapraz da gidemiyorum.
Sadece evet.
Mesela ben böyleyken böyle olamıyorum.
Aynen.
Sadece böyle bir adım öne ilerleyeceğim. İki adım öne ilerlemek veya öyle bir şey yok. Her zaman bir adım. Çapraz gitmek yok. Üstüne atlamak yok. Ben de ona kızdım ve engel koyacağım.
Tamam. Ben şey yapmak istiyorum. Seher'in e, yolunu değiştirmek istiyorum.
Değiştirebilirsin. Ben zaten buradan gidecektim.
Tamam.
Ben de arkadaşlar ona çok ee, kötü bir hamle yaptım.
Şimdi bak, ben Seher'i buraya kapatabilirim. Ama burayı kapatamam.
Ama arkadaşlar bakın burayı kapatamam çünkü zaten o kazanmış. Ben nereye gideceğim?
Aynen. Mutlaka rakibin gidecek bir yolu olmalı. O yüzden de sadece rakibinin yolunu uzatarak sizin en e, çabucak karşı tarafa geçmeniz lazım. Amaç bu yani.
Yani buraları falan yani.
Evet.
Şimdi ben
Ben oynadım değil mi en son? Tamam.
ben şöyle yaptım.
Evet.
Arkadaşlar kesip.
Şimdi e,
Ben bütün taşlarımı kullanmak istemiyorum. Gerçekten bitiyorlar.
ş- şimdi
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela bunların hepsi bitti diyelim. Tamam, bunları yok farz edelim.
aha,
Benim taşlarımdan, benim kor, benim e, engellerimden alamaz. Yoksa hiç kapatmadan yoluna devam edecek.
evet. Şimdi ben kapatayım. Buradan çıkmak istiyorum ki Seher beni ne tarafa doğru kapatacak? Onun zıt tarafına gideceğim ben de. Öyle bir strateji geliştirdim.
Ben de şu şekilde bir strateji yapacağım.
Tamam, o yaptı. Demek ki bu tarafı kapattı. Şimdi böyle yapıyorum. Buraya bir tane koyamaz zaten. Bakayım nasıl yapacak.
Yo, nasıl koyamam? Koyabilirim.
Tamam, güzel. Şimdi Seher benim bu tarafımı kapattığı için ben artık bu taraftan gidebilirim. Burası benim gibi. Ben yolumu çözdüm. Artık Seher benim bu tarafımı kapatamaz. Çünkü burası kapalı.
Evet, çünkü bitirmiş olurum.
Tabii benim burası kapalı. Bana yolu kapattı Seher. Ben de kendi yolumu buldum.
Ben oynadım.
Oynadın mı? Şimdi ben eee, yürümek istiyorum. Evet. Şimdi tamam. Böyle. Tamam. Çok güzel.
Ay, bu kazanacak.
Şimdi ben Seher'i biraz uzat, yolumu uzattırmak istiyorum.
Uzat.
Tamam. Seher şimdi o tarafa mı gitti? Ben eee, <laughs>
Kapatma. Allah'ın izniyle.
ama bu bir oyun. <laughs> Yalvarmak olmaz. Yani burada aslında olay şu.
Zaten nasıl kapatacaksın ki?
<laughs> Tamam.
Bak nasıl kapatıyorsun?
Ha, ilk- alt tarafını kapatırım. Şöyle kapatırım.
Tamam. Ben zaten öyle.
Tamam, sen oraya gidersen ben de buradan da kapatırım.
<laughs> Oo, ben bıktım lan bu işten.
Tamam. Yani <laughs> sen şimdi oraya koymakla hata ettin.
Allah Allah.
Zaten benim yolum orada. Neden taşını harcıyorsun?
Pardon.
Hayır, elin tamam, böyle yap. Fazla bir yolu kapatamazsın. Zaten ben yürümek zorundayım.
Anladın mı?
Ne yapacağım?
Bak benim dört tane, seninki de dört tane. Tamam hadi bu fena olmadı. Tamam hadi güzel, fena değil. Tamam. Sen şimdi benim yolumu yavaşlattığını zannediyor ama tamam. Evet uzattırıyor. Evet güzel bir mantık yürütüyor şu anda. <laughs>
Aa bitti. Ay pardon ya, ne yapıyorum ben?
E, tamam Seher taşlarını bitirdi. Benim evet benim hala dört tane taşım var.
Ben artık ondan alamam.
E, ben şimdi yürüyorum.
Ben de yürüyorum.
Tamam. Evet. Ben şimdi Seher'in ne yapacağını göreceğim. Sonra bariyerlerimi koymak istiyorum.
Ay.
Tamam çok güzel. Aslında orada müdahale etmem gerekiyordu. Kaçırdım. Etseydim bu tarafa atacaktım ben Seher'i. Orada bir kaçırdım. Hem kamera hem şey olmuyor. Ee, biraz düşüneyim.
Ne yap?
Bir dakika düşünmem lazım. Şimdi ben Seher'i eğer şurada kapatsaydım Seher böyle dolanmak zorunda kalacaktı.
Artık kapatamazsın ki. Kapatsam mı?
Evet kaçırdım orada kamerayla. Buradan bakıp oradan. Ee, ne yapsam?
Ne yapacağım?
Bir mantıklı bir şey düşünmem. Seher'i biraz yormam gerekiyor. E, yorabilirim. Şimdi kendimi buradan kurtarıp burayı kapatıp e, Seher'i şöyle yo- e, kendi yolumdan bana madem yol yaptı ben de o yoldan yorarım onu. Öyle bir şey yapabilirim. Bir dakika. Şimdi şuraya geçtim mi? Seher yürüyor. Tamam. Ben kendimi buradan bir kurtarayım.
Ne yapacağım?
Tamam. Seher'i bir yormak istiyorum ben şimdi. Ben kendimi kurtardım. Kaçacağım.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bana bir dönün. Bana bir döner misin?
Dur bir dakika. Bir saniye. Ben seni bir buradan kısa gelmeni engellemem lazım. Ben şimdi eğer seni şöyle yapıp
Kendi yolunu uzatıyorsun işte.
kendim buradan kaçacağım. Ama seni buralara atacağım. Anladın mı? <laughs> Bir dakika.
Hayır. Ne yapıyorsun? Engel koydun ya.
Ben şimdi ben şöyle yapıp
Hani sen engel, ko- engel koydun az önce.
tam sıra sende mi?
Evet.
Tam oyna.
Ne
Ha tamam. Şimdi ben seyri böyle kapattım ya.
Ne yaptın lan?
<laughs> Çok ayıp.
Hayır.
Şimdi seyri uzattım.
La demedim ben, sinirimden dedim.
Yani ben oynayacağım.
Nasıl koydun ya?
He koydum tamam özür. Tamam. Şimdi ben seyri uzattım. Seher böyle gelene kadar ben gideceğim.
Bu kazandı belli belli bitir.
Buradaki amaç rakibin ne yapacağını görüp ona göre onun yolunu uzatmak. Seher bekledim orada beni sıkıştırdı. Burada kaçırdım aslında ben. Ben şimdi burada da şey yapabilirdim.
<laughs>
<laughs>
Ay burası buradasın. Şaka.
Tamam. Tamam. Trak.
Arkadaşlar buralara geldi ve oyunu o kazandı.
Anla. Yani bu hmm, bilmiyorum. Ben bu oyunu seviyorum çünkü bu biraz hayata da benziyor. Bence insanların ne yaptığına bakıp ona göre hareket etmek lazım. Çok da iyi davranmamak lazım.
Evet arkadaşlar ama koridor oyununda da annem kazandı.
Evet. <laughs>
Çok sinirlendim.
Evet, rakibini kutla.
Çok da kutlarım yavrum.
<laughs> Bükemediğin eli öpeceksin.
Evet arkadaşlar hepinize görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın.